Milletimiz için gereken her şeyi yapacağıma söz veriyorum. İyi Parti Kütahya Milletvekili aday adayı Ali Aker, milletimizin sorunlarına çözüm bulmak ve ülkemizi daha ileriye taşımak için elimden gelen her şeyi yapacağıma söz veriyorum dedi. İyi Parti Kütahya Milletvekili aday adayı Ali Aker, kendisini partinin fikirlerine ve hedeflerine adadığını belirterek milletimizin sorunlarına çözüm bulmak ve ülkemizi daha ileriye taşımak için elimden gelen her şeyi yapacağıma söz veriyorum şeklinde konuştu. Aker, milletin yararına olan her türlü projeyi destekleyerek ülkenin gelişmesine katkı sağlayacağını aktardı. Bunun için hem parti içi çalışmalarda hem de milletvekili aday adaylığı sürecinde her türlü mücadeleyi vereceğini sözünü veren Aker, İyi Parti'nin bir neferi olarak milletvekili aday adaylığı sürecine katılmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyorum. Bu süreçte partimizin fikirlerine ve hedeflerine uygun bir şekilde hareket ederek milletimizin güvenini kazanmak ve ülkemizi daha ileriye taşımak için tüm gücümle çalışacağım dedi.
Hayat pahalılığı altında ezilen vatandaşlarımız, deprem sebebiyle yakınlarını, akrabalarını, evini kaybetmiş depremzedeler, sığınmacı ve kaçakların çoğunluğu teşkil ettiği şehirlerimiz ve mahallelerimiz, liyakatsız devlet çalışanları. Maalesef halkımızın ekonomik, sosyal ve siyasal anlamda yaşadığı sıkıntılar her geçen gün artıyor. Her gün yüz yüze geldiğimiz acı gerçeklerle canınızı daha fazla sıkmak istemiyorum. İyi Parti olarak ülkemizin içinde bulunduğu bu zorlu süreçte devletimizi yeniden ayağa kaldırmak ve milletimize hizmet etmek için yola çıktık. Bu amaçla partimizin ideallerini ve hedeflerini gerçekleştirebilecek, ülkemizin kalkınmasına ve milletimizin refahına katkı sağlayacak nitelikli adaylarla yola çıkacağız. Ben de bu amaca hizmet etmek gayesiyle İyi Parti'den milletvekilliği aday adaylığımı memleketim Kütahya'dan ilan ediyorum. Kendimi partimizin fikirlerine ve hedeflerine adayan birisi olarak milletimizin sorunlarına çözüm bulmak ve ülkemizi daha iyi ileriye taşımak için elimden gelen her şeyi yapacağıma söz veriyorum.